Paparazzi Baykuş.
Ülkemdekiler bunları görünce hayrete düşecek, inanamayacak.
Baykuş, kıpırdama, film çekiyoruz.
Hı. Neden kaçtın? Siz oradasınız.
Buraya gelmek isteyen penguenleri göstermek için ormanı filme alıyoruz.
Ya.
Ne güzel. Bu sayede ormanımıza bir sürü turist gelir.
Film çekmenin yanı sıra başka neler yapabiliriz?
Tamam, buldum. Bir orman maskotu bulalım.
Ha, evet, harika harika.
Aa, evet, harika bir fikir.
Bu maskotu dayanıklı bir malzemeden yapmalıyız.
Peki nasıl bir şey olacak?
Basit, akılda kalan bir şekli olsun.
Evet, ayrıca kocaman dikkat çekici gözleri olsun.
Parlak, renkli bir şey. Mesela pembe.
Ve elbette buraya özgü bir cins olmalı.
Evet, eşi benzeri olmayan bir tür.
Ben buldum galiba.
Senin maskota benzediğini hiç fark etmemiştim.
Bu halde hemen bir maket maskot hazırlamaya başlayayım.
Biz de bu arada film çekmeye devam edip bu muhteşem güzellikleri kaydedelim. Şu an yıl boyunca güneş gören olağanüstü bir ormandayız.
Evet, buradaki iklim hiçbir yerde yok.
Burada günler huzur içinde geçiyor. Derin bir sessizlik hakim. Sadece kuş cıvıltısı. Bu da ne?
Dikkat edin, maskotu getiriyorum. Bakın.
Ormanımıza hoş geldiniz. Ormanımıza hoş geldiniz.
Pekala, ben biraz daha çalışayım.
Şurada devam edelim, manzarası harikadır.
Ormanın derinliklerine ilerlediğimizde eşsiz bir manzarayla karşılaşıyoruz.
Kestik kestik.
Maskotu geliştirdim. Şimdi de hayvan sesleri çıkartıyor. Dinleyin. Durun, devamı da var. Hı? Bunun nesi komik acaba? Neden gülüp duruyorsunuz?
Hiç fena değil ama bu haliyle çocukları korkutmaz mı?
Tamam, ben anlayacağımı anladım. Alın.
İnek sesi kalsa da olurdu.
Bu seferki çok güzel oldu. La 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 la. Kimse kusur bulamayacak. La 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 la.
Yarasanın aklına bir fikir geldi.
Bu seferki çok la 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 la.
Bu filmin daha etkili olması için...
Kimse kusur bulamayacak.
Şirin bir ikili oluşturalım.
La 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 la.
Mesela maskot ve ben nasıl?
Evet, bence iyi fikir. Böylece daha çok turist çekebiliriz. Ormanda yaşayan canlılar harika bir dostluk örneği sergilemekte. Burada barış ve huzur hakim.
El salla. <laughs>
Gelin ve tertemiz göllerde doyasıya yüzün. Orman sakinlerinin yöresel dansları sizi başka diyarlara götürecek.
Biraz daha devam. Kesik kesik.
Gelin ve enfes yemeklerin tadına bakın.
Kesik.
Bu ormanda bütün oyunlar dostluk adına oynanmakta.
İyi ama baykuş bütün karelerde suratsız çıkmış.
Hayret, oysa sürekli kahkahalar atarak dolaşır. Hı.
Ya arkadaşlar öyle bir maskot yaptım ki sırf onu yakından görebilmek için bile turist gelecek.
Evet, çok sevimli olmuş.
Ha, harika, çok beğendim.
Harika, çok güzel, çok beğendim, harika.
Bravo, tebrik ederiz. Tebrik ederiz.
Canlısından hiç farkı yok.
Ne dersiniz şimdi filmi kurtarabilir miyiz?
Ormanda yaşayan canlılar harika bir dostluk örneği sergilemekte. Burada barış ve huzur hakim. Bu ormanda bütün oyunlar dostluk adına oynanmakta.
Gayet güzel olmuş. Bir şey eklemeye gerek kalmamış.
Son olarak havai fişek gösterisini çekeceğiz. Sen de yardım eder misin Baykuş?
Fişeklerin yüzü yukarıya bakıyor değil mi? Başla.
Güzel. Güneş ışığı buraya pek gelmiyor. Harika.
O halde başlayabiliriz. Hey dur, ne yapıyorsun? Ne?
Baykuş'un gökyüzünden yaptığı çekim harika olmuş, müthiş.